Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vodafone Net'te ping sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Ping süresini iyileştirmenin birkaç yolu var. Aşağıdaki adımları deneyerek ping sürenizi düşürebilirsiniz. Bilgisayarınızda açık olan tüm programları kapatıp varsa indirmeleri durdurun. Evinizde bir başkası interneti yoğun bir şekilde, e, yoğun bir şekilde e, kullanan uygulamalar var. Netflix, e, işte BluTV, YouTube gibi video servislerini kapatın. E, ya da herhangi bir noktadan e, bir upload işleminin yapılmaması gerekiyor. Bunlarda bir sıkıntı yoksa e, ping sorununuzdan e, kurtulacaksınız. Kurtulamıyorsanız büyük ihtimalle e, kapasiteyle alakalı bir sorundur. Yani evinize gelen internetle alakalı bir sorundur. Yani sizin e, çözebileceğiniz bir yöntem değildir, bir süreçtir. Bunun için Vodafone Net'i arayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.